Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Binance Türkiye ve Binance Global'de nasıl hesap açabileceğinizi, Binance Türkiye'ye nasıl para yatırabileceğinizi ve Binance Türkiye'den Binance Global'e nasıl para aktarabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle videonun açıklama kısmındaki Binance Türkiye %10 referans indirimli linke tıklayaraktan hesap oluşturma sayfasına gidiyoruz. Hesap oluşturma sayfasında e-posta adresimizi ve şifremizi belirliyoruz ve hesap oluştur tuşuna basaraktan hesabımızı oluşturuyoruz. Benim zaten hesabım vardı. Bu yüzden size bir sonraki adımda ne yapmanız gerektiğini göstereceğim. Buradan hesabımızla ilgili kısma gelip kimlik doğrulama ve limitlere tıklıyoruz. Ve buradan seviye 1 güvenliği tamamlamamız gerekiyor para gönderebilmemiz için. Burada doğrula butonu olacak sizde. Buna basaraktan adımları takip ederekten hesabınızın kimlik doğrulamasını yapmanız gerekiyor. Basit sorular soracak size. Bu bilgileri girerekten kimlik doğrulamanızı yapıyorsunuz. Hesabımıza Türk lirası gönderebilmek için cüzdan kısmından yatırmaya tıklıyoruz. Burada 3 farklı seçenek sunuyor size. Ziraat Bankası ve Vakıfbank'tan 7/24 havale yapabilirsiniz. Ancak başka bir bankayla çalışıyorsanız da diğer bankalar seçeneğini seçerekten EFT yoluyla mesai saatleri içinde hesabınıza Türk lirası gönderebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben 250 lira hesabıma gönderdim. Bir sonraki adımda nasıl Binance Global'e para aktarabileceğimizi göstereceğim. Ama öncesinde Binance Global hesabı olmayanlar için bilgi vermek istiyorum. Yine aynı şekilde Türkiye hesabını nasıl açtıysak açıklama kısmında yine %10 komisyon indirimli linkimiz var. Bu link ile hesap oluşturma sayfasına giderekten Binance Global hesabınızı oluşturabilirsiniz. Binance Global'e para gönderebilmek için öncelikle Türk liramızla BUSD satın almamız gerekiyor. BUSD dolara endeksli ve doların fiyatıyla sabit bir coin'dir ve Binance'ın kendi coin'idir. Öncelikle BUSD satın almak için piyasa kısmına tıklayaraktan arama çubuğundan BUSD yazarak BUSD TRY paritesine giriyoruz. Kırmızı kısım satıcılar, yeşil kısımda alıcıları temsil ediyor. Biz en ucuzdan 8.15'ten %100, yani paramızın tümüyle, Türk lirasının tümüyle, siz başka miktarda alabilirsiniz. BUSD satın alacağız. Burada seçimimizi yaptıktan sonra BUSD satın al tuşuna basıyoruz ve işlemimiz başarılı bir şekilde gerçekleşti. Şimdi cüzdan kısmından bakiyelere geldiğimiz zaman hesabımızda 30.60 benim hesabımda BUSD olduğunu görüyoruz. Sonrasında Binance Global'e paramızı atabilmek için sol üstten Binance Transfer butonuna basıyoruz. Ve bu sayfada sizde büyük bir ihtimalle hesap doğrulama adımı gelecek. Binance hesabım benim daha önceden olduğu için globalde ben de direkt transfer sayfasına geliyor. Çok basit bir şekilde lütfen ekrandaki talimatları takip ederekten siz de hesabınızı ilişkilendirin. Sonrasında ne kadar göndermek istiyorsanız buradan seçiyorsunuz. Ben tamamını göndermek istediğim için %100'ü seçiyorum. Onayla butonuna basıyorum. SMS ile doğrulama. Google doğrulamayı aktif ettiyseniz onunla da doğrulayabilirsiniz. SMS ile doğrulamayı seçiyorum.
Bu sayfada telefon numaramızı isteyecek bizden. Buraya telefon numaramızı giriyoruz. Kodu al tuşlarına basıyoruz ve SMS ve e-posta yoluyla bize iki tane kod gönderecek. Bu iki kodu buraya girmemiz lazım ayrı ayrı. Evet, transferimiz başarıyla gerçekleşti. İsterseniz hemen Binance Global'den de cüzdanımızı kontrol edelim. Ana hesaba geliyoruz. Binance Global'de cüzdanımıza geliyoruz. Cüzdan, spot cüzdanı seçiyoruz ve BUSD'nin buraya geçtiğini görüyoruz. Sonrasında yine piyasalar kısmından mevcutta sahip olduğumuz BUSD ile fiyat piyasalar kısmına gelerekten buradan BUSD diye aratıyoruz ve BUSD'ye paritesi olan diğer coinlerin hepsini burada al sat yapabiliriz. Tavsiyem BUSD'yi BNB'ye çevirmek ve daha sonrasında BNB ile de zaten istediğiniz coin'i alabilirsiniz. Videoyu izleyerek vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğenerek bana destek olduğunuz için çok teşekkürler. Tekrardan görüşmek üzere. İyi günler.